Ben bunun gerçek ve doğrusunu bulamıyorum e, piyasadaki mevcut ürünlerde. Hoca da bana şu soruyu sordu çok haklı olarak. Madem öyle niye kendiniz üretmiyorsunuz dedi. Einstein demiştir ki dünyada son arı öldüğünde insanoğlunun dört yıl ömrü kalır. İnsanlar eve bal gibi bir şey almayı razı hale geldi, yani öyle söyleyeyim. Şu da bir gerçek. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Yani çok çalışmadan ve gerçekten çalışmadan başarı elde etmek diye bir dünya yok. Uzun yıllardır bu sektörün içerisindeyiz ama bizi girişimci yapan olay aslında oğlumun bağışıklık sistemi sorunu oldu. Ee, ilk oğlum on bir aylıktan itibaren sık sık ateşleniyordu. beş yaşına kadar ateşlenmeye devam etti. Annem babam da doktoru, annem de çocuk doktoru. Ama maalesef e, tıp çaresiz kaldı bu ateşlenme sorunu karşısında. Antibiyotik veriliyor, ateş geçici olarak düşüyor ama tekrar sonra çıkıyor hemen bir iki hafta içerisinde. beş yaşına geldiğimizde bir iç kanama başladı, bir otoimmün hastalığa dönüştü. Çok zor teşhisi kondu. Teşhisi koyan hocamız da bana şu soruyu sordu. Aslıcığım dedi, madem dedi arıcılık camiasının içindesiniz, neden propolis ve arı sütü vermiyorsunuz? O yıllarda da sene iki bin on ülkemizde henüz arı ürünleri üretimi yok denecek kadar az. Bal dışındaki katma değerli arı ürünleri üretimi, propolis, arı sütü, polen, arı ekmeği gibi. E, bal üretiliyor. Evet, dünyada ilk ondayız bal üretiminde. Kovan sayısı bakımından ilk üçteyiz. E, sekiz nokta iki milyon arı kovanı olan, yetmiş beş bin arıcısı olan, on iki bin bitki türü olan bir ülkeyiz. Ama arıcılarımız o yıllarda propolis, arı sütü gibi katma değerli arı ürünlerini üretmiyorlardı. Bu katma değerli arı ürünleri yurt dışından geliyor, Çin'den. Ama gelenler de gerçek değil, sahte. Ben de analizlerini yapıyorum, uzmanlığım bu çünkü. Dolayısıyla bu Çin propolisi ve arı sütüyle üretilen formüllerin de hiçbir faydası olmuyor insanlara. Bunu bildiğim için hocaya dedim ki hocam ben bunun gerçek ve doğrusunu bulamıyorum e, piyasadaki mevcut ürünlerde. Hoca da bana şu soruyu sordu çok haklı olarak. Madem öyle niye kendiniz üretmiyorsunuz dedi. O soru beni bugün buraya getiren soru oldu. İlk e, oğlumuz için üretmeye başladığımız propolisi e, bugün şu anda e, otuz yedi ülkeye ihraç ediyoruz. Türkiye'nin ilk ve halen tek yerli inovasyon ödüllü sözleşmeli arıcılıkla propolis, arı sütü, polen, arı ekmeği üreten firmasıyız. on bin beş yüz metrekarelik tesisimiz var. Bu hem Avrupa'nın hem MENA bölgesinin en büyük tesisi arı ürünleri alanında. Bu tesiste propolisi ham haliyle insan vücuduna uygun olmayan, yani insan vücudunun sindiremediği propolisi patentli teknolojimizle özütlüyoruz.
Sıvı damla formuna, propolisli boğaz burun spreyleri, ballı karışımlar, şuruplar, şatlar gibi birçok farklı formülasyona dönüştürerek bunları otuz yedi ülkeye de ihraç ediyoruz. iki bin on altı yılından beri ihracatımız var. Türkiye'nin ilk propolis, arı sütü, polen, arı ekmeği ihracatını biz gerçekleştirdik. Aynı zamanda yine iki bin on sekiz yılından beri de propolis, arı sütü, ham bal, arı zehri içeren cilt bakım formülleri de geliştirdik doktora çalışmam sırasında ve bunları da yine tüketicilerimizle buluşturuyoruz. Ürünlerimiz yüzde yüz doğal, herhangi bir katkı maddesi içermiyor. Etken e, maddeleri çok yüksek. İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Ürünleri Mükemmeliyet Merkezi ile birlikte yaptığımız araştırmalarda şunu gördük. Dünya genelinden toplanan yüz yetmişin üzerinde propolis örneği e, incelendiğinde ki bunların yetmiş üçü ülkemizden elde edildi. E, bizim BEE'O Propolis'in fenolik, flavonoid ve antioksidan değeri tüm bu piyasa ortalamasından fenolikler beş kat, flavonoidler altı kat, antioksidanlar da beş kat yüksek çıktı. Nedeni ise birkaç nedene dayanıyor. Bir tanesi patentli ekstraksiyon teknolojimiz. İçindeki bal mumunu, yani insan vücudunun sindiremediği bal mumunu tamamen uzaklaştırıp saf reçineyi, arıların da ağaçlardan topladığı reçinemsi bir madde çünkü propolis. Bu saf reçineyi elde ediyoruz, yani arının kullandığı halini ve dolayısıyla bu şekilde ürün formülasyonlarında kullandığımızda da son derece etkili formüllere kavuşabiliyoruz. Ve standartize bir ürün elde ettiğimiz için klinik çalışmalarda da, tıbbi, akademik araştırmalarda da ürünlerimizi kullanabiliyoruz. Öncelikle çok yerinde bir soru. Açıkçası biz bu girişimcilik yolculuğuna çıkarken ben, eşim Taylan Bey, bir de hocamız Profesör Doktor Dilek Boyacıoğlu, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden benim hocam. Uzun yıllar birlikte birçok akademik projede birlikte çalıştık. Daha sonra da bu girişimcilik yolculuğuna üç girişimci olarak birlikte çıktık. Biz bu yola çıkarken bir finansal kaynağımız yoktu. Belki bizi izleyenler için buradan bir ilham olsun diye bunu özellikle anlatmak istiyorum. Yani finansal kaynağın olmaması bir bariyer olmamalı. Ama know-how, yani yaptığınız işi bilmek ve oraya odaklanmak çok önemli. Kesinlikle akademik özgeçmişimizin, yani bu konudaki uzmanlığımızın çok büyük faydası oldu. Çünkü hem sektörel sorunları hem de ürünlere ilişkin yapılması gerekenleri biliyor ve uygulayabiliyorsunuz. Bu know-how çok önemli. Bunun çok faydası oldu. Biz bu sayede firmamızı KOSGEB desteğiyle ilk olarak kurduk. İstanbul Teknik Üniversitesi Teknokent ve KOSGEB'in desteğiyle kurduk. Ar GE projesi olarak kabul edildi. Türkiye'de ilk defa propolis üretiminin başlatılması ve propolisin ekstraksiyon teknolojilerinin geliştirilerek insan tüketimine uygun hale getirilmesi projemiz buydu. Bu iki destekle İTÜ Teknokent'in içerisinde Yine e, finansal desteği İTÜ'den olmak üzere, Teknokent'ten olmak üzere, yani elektrik, su, e, kira giderleriniz tamamen üniversite tarafından karşılanıyor. Size bir laboratuvar alanı tahsis ediyorlar. Biz böyle başladık. kırk metrekarelik küçük bir laboratuvarda başladık. Gerçekten bu destekler olmasaydı yapabilir miydik? Yapamazdık diye düşünüyorum. Yani bu desteklerin, Ar-Ge desteklerinin, akademisyenlere verilen desteklerin, üniversite teknokentlerinin önemi ülkemiz için, Ar-Ge'nin gelişmesi için çok çok önemli. Biz bu desteklerle yola çıktık. Çünkü mutlaka bir finansal işletmenin bir finansal gideri ve bu finansın sürekli sağlanması ihtiyacı oluyor. Tabii ki bankaların da teşvikleri var. Ee, özellikle akademik ve Ar-Ge yapan girişimcilere ve kadın girişimcilere yönelik. Açıkçası bunlardan da çok faydalandık. Hala da faydalanmaya devam ediyoruz. O yüzden özellikle kamu bankalarının buradaki rolü çok çok önemli. Dolayısıyla bunlarla finansal kaynağı sağlayıp sonra sadece işimize odaklandık ve onu en iyi şekilde yapmaya odaklandık. Mesela e, sözleşmeli arıcılık yöntemini geliştirdik. Bu çok önemliydi. Çünkü aslında arı ürünlerinin üretimi sahada bitiyor. Yani arıcı doğru ürettiği zaman o doğru bir ürün oluyor. Aslında yanlış ürettiyse, pestisit uygulanan bir sahada ürettiyse ya da arıcılar e, bazen ilaç vermek zorunda kalıyorlar arılara, arı hastalıklarına karşı. Böyle bir ilaç kullandıysa veya bu ilacın arı ürünlerine bulaşması söz konusu olduysa e, veyahut da biliyorsunuz sahtecilik de söz konusu olabiliyor. Bunların hiçbirinin olmadan üretimi aslında arıcıya çok bağlı. Sonraki süreçte de tabii ki bunun tüketiciye doğru ulaşması lazım. Yani bir arı ürünlerini pestisit uygulanmayan bir arazide, doğal bitki örtüsünün olduğu bir arazide üretmeliyiz. İki, doğru arıcılık uygulamalarını yapmalıyız. Biz bunlara iyi arıcılık uygulamaları diyoruz. Bu uygulamalarla doğaya ve arıya zarar vermeden ve arının ürettiği ürüne de zarar vermeden üretim yapmak aslında. Bu yöntemlerle doğru üretim yaptığımızda yüksek kalite ve verimle arı ürünleri elde edebiliyoruz. Sonraki aşama bu arı ürünlerinin analizleri ve tüketiciye besin değeri bozulmadan ulaşması. Mesela biz balı ham olarak tüketicilerimize ulaştırıyoruz, ham bal üretiyoruz. Yani kovanda üretildiği besin değeri korunmuş, yüksek derecede ısıl işlemlerden geçmemiş ve içerisindeki polenleri filtre edilmemiş bal demek. Piyasadaki diğer ürünlerden farkı şu, enzimleri çok yüksek bizim ballarımızın. Çünkü ısıl işlemden geçmediği için, ki bu ısıl işlem yetmiş seksen derecelere kadar ısıtılabiliyor ballar. Kristalleşmesin, rafta donmasın diye. Halbuki balın kristalleşmesi normal bir durum. Biz bu ısıl işlemden geçirmiyoruz ve aynı zamanda içindeki polenler de, ki gözle görülmediği halde aslında bu polenler filtre edilerek uzaklaştırılıyor. Bal daha berrak görünsün diye. Biz bu işlemi de uygulamıyoruz. Böylece balın bütün besin değerini koruyarak tüketiciye ulaştırıyoruz.
Propolis'e gelince, propolis aslında arıların var olduğundan beri, dünya ve insanlık var olduğundan beri ürettiği bir ürün. Arılar propolisi, ki ağaç reçinesidir propolis, ağaçların reçinemsi maddelerini toplarlar arılar. Kovanda her petek gözünün dibini propolisle kaplayarak burayı steril ederler. Yani bakteri, virüs ve mantarlardan arındırırlar. Tıpkı ameliyathaneye giren bir doktorun kendini steril etmesi gibi aslında orayı steril ederek orada arının yavrusunun sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlarlar. Arının gıdasının, mesela balın ya da arı sütünün de ve polenin de bozulmadan olgunlaşmasını sağlarlar. Aynı şekilde bal da eğer propolis olmasaydı kovanda bal olmazdı veya arının yavrusu sağlıklı bir şekilde gelişemezdi. Yani aslında arı olmazdı. Kovanda hayatın başlangıcı gibi propolis. Pro ön demek, polis şehrin koruyucusu demek. Arının şehri olan e, kovanın ön koruyucusu propolis. Peki nasıl bir ürün? Nasıl topluyoruz? Aslında petek gözlerin içindekini toplamıyoruz. Yani arının ihtiyacı olanı toplamıyoruz. İyi arıcılık uygulamalarında hiçbir zaman arının ihtiyacı olan arı ürünleri kovandan alınmaz. Hep fazlasını üretmeleri sağlanır. Bu şekilde arı ürünleri elde edilir. Biz kovanın üzerine bıraktığımız bir e, böyle propolis toplama düzeneği var. Deliklidir. Bu düzeneği kovanın üzerine bırakıp oradan ısı ve ışık değişimi olur. Yani rüzgar girer ve ışık girer. Oradan ışık girmesin ve rüzgar girmesin diye arılar o delikleri propolis ve bal mumuyla kapatır. Biz o malzemeyi kovanın üstünden kaldırdığımızda propolisi bu şekilde elde ederiz. Böylece kovanın içinde arının ihtiyacı olan arıya kalır. Dolayısıyla biz bal mumuyla karışık olarak propolisi elde ediyoruz. Bakın ham propolis böyle bir madde. Yani reçine ile karışık bal mumu. Dolayısıyla aslında gördüğünüz gibi taş gibi sert de bir madde. Bu haliyle insan vücudu sindiremiyor. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yaptığımız araştırmalarda propolisin ham haliyle insan vücudu tarafından sindirilemediğini ortaya koyduk bir biyo yararlanım araştırmasında. yüzde iki ve daha az miktarda emiliyor propolisteki faydalı bileşenler. yüzde doksan sekizi faydalı bileşenlerin hiç sindirilmeden bal mumuyla birlikte vücuttan atılıyor. Ekstraksiyon dediğimiz işlem yapıldığında, ki bakın bu bizim patentli ve hatta inovasyon ödülü almış, çok sayıda ödül almış, hatta patent ödülü almış damlamız bu hale getirildiğinde, içindeki bal mumu tamamen uzaklaştırıldığında, saf reçine elde edildiğinde bu suda çözünebilir, sıvı gıdalara karışabilen damlamız. Bunu çok rahatlıkla suya, süte, meyve suyuna, sevdiğimiz bir gıdaya karıştırarak kullanabiliyoruz ve bu haliyle de gerçekten insan vücudu açısından son derece yararlı. Çünkü içindeki fenolik, flavonoid bileşenleri artık vücudumuz sindirebiliyor ve propolisten beklenen faydayı da böylece alabiliyoruz.
Dolayısıyla bakın bu halden bu hale geldi ve böylece kullanabilir, kullanılabilir oldu. Şu anda ekonomik şey de insanların alım gücü de düştüğü için insanlar eve bal gibi bir şey almayı razı hale geldi. Yani öyle söyleyeyim. <laughs> Ama maalesef arıcının maliyetleri belli. Yani arıcı, biz arıcılarla çok yakın çalışıyoruz uzun yıllardır. Ee, ve arıcının maliyeti de belli aslında. Yani bir ürünü kaça üretebileceği belli. Ürettiği rakam belli. Dolayısıyla hani bu rakamın üzerine tüketiciye nasıl ulaşıyor bal? Sadece bala bile baksak hani en kolay e, tüketiciye ulaşan gıda olarak düşünelim. E, sadece bal arıcılardan tedarik edilecek. Yani büyük zincir marketler aracılığıyla biliyorsunuz tonlarca bal gerekiyor. Yani öyle bir kilo, iki kilo, yüz kilo, bin kilo değil. Hani bu en az seksen ton, yüz ton baldan bahsediyoruz. Dolayısıyla bir arıcının üretebileceği bir rakam değil. Yüzlerce arıcının ürettiği bir ürün olması lazım. Şimdi bu zincirin sağlıklı işlemesi için bütün arıcılardan gelen balların tek tek analiz edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla üretim maliyetinin üzerine ciddi bir analiz maliyeti biniyor. Bir kere bu var. Zaten seksen ton balı da hani tek bir kazana atıp karıştırmak diye bir şey de söz konusu olamaz. O kadar hacimli bir şekilde balın işlenmesi de mümkün değil. Doğru yöntem arıcı arıcı analizlerinin yapılması. Bu arıcı arıcı analizler yapıldıktan sonra da e, tekrar son ürün haline, yani bir parti numaralı son bal haline geldiğinde, tüketiciye sunulacak hale geldiğinde tekrar analiz edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, bir arıcıdan alırken iki prosese soktunuz, paketlemeye soktunuz. Orada da işte ham bal mı olacak, ısıtılacak mı o konu var. Biz ham bal yapıyoruz. Ham bal olarak besin değerini korumak için de bu paketleme işlemi de çok önemli. Balın besin değerini bozmadan paketlemek. Mesela biz balı arıcı arıcı paketliyoruz. Yani arıcı arıcı analizini yapıp arıcı arıcı paketleyip daha küçük kazanlarda ve daha sonra da tüketiciye ham bal olarak ulaştırıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Hem yöreler arasında bir karışıklık olmasın, o balın raiyası, tadı elde edildiği yöreye has olsun. Hem de izlenebilirliği yüzde yüz olsun. Şimdi karıştığı zaman bir kazanda diyelim ki beş yüz arıcının balı karıştı ve son üründe bir problem ortaya çıktı. Artık onun geriye dönüşü olmuyor. O yüzden biz onu arıcı arıcı mutlaka analiz edip arıcı arıcı tüketicimize ulaştırıyoruz ve böylece yüzde yüz geriye dönük izlenebilirlik sağlayabiliyoruz. Yani yüzde yüz emin oluyoruz. Sözleşmeli arıcılık da bunu sağlamakta bize firma olarak. Dolayısıyla burada yani konvansiyonel üretimde diyelim klasik yöntemde arıcılardan balları toplayan arıcılar var. Bu arıcılar da para kazanacak. Arıcının maliyeti var, aracının maliyeti var.
Aracılar firmalara satıyor. Firmalar analiz edip balı almak zorunda. Burada bir analiz maliyeti üstüne geldi. Tekrar kavanoz, etiket, ambalajlama, işçilik ve tekrar son ürün haline geldiğinde bir analiz maliyeti daha var. Bu aralarda da lojistik ve nakliye maliyetleri var. Bir de son markete gidecek ve market de bu işten bir para kazanması lazım. Dolayısıyla balın bir kilosunun kaç para olabileceği rafta minimum aslında belli. Yani o rakamın altındaysa zaten bal olma ihtimali yok. Çünkü bu zincirde silsileyi tamamlayamıyorsunuz. Maliyetler belli olduğu için. Dolayısıyla hani böyle gerçekten aşırı uygun fiyatlı bir ürünün bal olma ihtimali şu an yok maalesef. Zaten çıkıyor da Tarım Bakanlığımız açıklıyor biliyorsunuz son birkaç aydır hangi gıdalarda hile tespit edildiğini. Tüketicinin alım gücü düştükçe de maalesef hileler artmakta. Yani alamadığı için, daha yüksek maliyette ödeyemediği için düşük maliyetli alternatifler sunulmakta. Bunlar sunulurken de işte dışarıdan bala şeker katılması, arıya şeker yedirilmesi veya hiç analiz yapılmadan kontrolsüz bir şekilde tüketiciye ulaşması gibi birçok risk faktörünü de barındırıyor bu ürünler. Tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle etmiyorum. Hiçbir faydası yok. Üstelik sektöre de zarar veren, ülkemizde arıcılığa da zarar veren bir uygulama. Yani ben eve bal gibi tatlı bir şey alayım diye e, sahte olduğunu bildiğiniz veya güvenilir olmadığını bildiğiniz bir ürünü boşuna evinize almayın. Hem sağlığınıza zarar, hem ülkemizde arıcılığa ve arılara da zarar. Uluslararası markalaşma yolculuğundayız biz ve uluslararası marka olmak kolay bir e, olay değil. Hani kolay olduğunu söylemeyeceğim çünkü bu adil olmaz. Ama olamayacak bir şey de değil. Burada girişimcilerimizin ihtiyacı olan şey aslında kendilerine inanmak, yapabileceklerine inanmak. Yani içlerinde o gücü hissetmeleri lazım. Yoksa her zaman bir girişimciyi durdurmak için birçok neden bulabilirsiniz. Ee, işte ekonomik koşullar şu an dünyada iyi değil, şimdi yapmayalım. İşte şu anda savaş var dünyada, şimdi yapmayalım. Bunlar hep durdurucu unsurlar veya benzer ürünler var piyasada, şu anda yapmayalım. Yani durdurmak için kendinizi birçok neden bulabilirsiniz. Önemli olan ilerlemek için kaç nedeniniz var ve bunu yapabileceğinize ne kadar inanıyorsunuz. Şu da bir gerçek. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Yani çok çalışmadan ve gerçekten çalışmadan başarı elde etmek diye bir dünya yok. Çok geçici olur belki, çok şanslıysanız, bir iki çok önemli fırsatı yakalamışsanız, ama çok geçici olur. Yani balon gibi sönüverir, bir anda sönüverir. Gerçek başarı ancak gerçekten sıkı çalışmakla, disiplinli çalışmakla ve bilimsel çalışmakla oluyor.
Bir alanı çok iyi bilmiyorsanız çok iyi öğrenebilirsiniz. Çok iyi öğrenmek için fırsatlarınız var. Veya çok iyi bilen insanlarla o yola çıkabilirsiniz. Yani yapılabilecek birçok şey var. Bizim bu kadar hızlı ilerlememizde evet altyapımız, bilgi birikimimiz, bu konuda uzmanlığımız çok katkı yaptı. Ama aynı zamanda cesaretimiz de çok katkı yaptı. Ee, nasıl bir cesaret? Mesela borç almaktan korkmadık. Mesela başvurmaktan korkmadık projelere, Ar-Ge projelerine. Mesela ortaklık yapmaktan korkmadık. Yani birçok girişimcinin ortak almakla ilgili de korkuları var. Yatırım almakla ilgili. Yatırım almaktan korkmamak lazım. Yatırım fonları var, ülkemizde de var, yurt dışında da var ve bunların temel amacı startupları, küçük firmaları büyütmek. Burada eğer bir hisse vermeniz gerekiyorsa bunu vermekten korkmamalısınız. Asıl amacınız büyük hikayeye odaklanmak olmalı. Yani ben bugün bir şey yapayım da beş sene sonra çıkayım, sonra evde oturayım. Böyle bir kafayla yola çıkıyorsanız baştan yanlış yola çıkıyorsunuz. Kafa yapımızın hep ileriye gitmek olması ve sürdürülebilir işler kurmak olması lazım. Biz bugün bu işi kurduk. Ömrümüz yetmesin inşallah ve başkaları, yeni nesiller devam etsin. Çünkü ben, benle başlayıp benle biten bir işin ülkemize de dünyaya da bir katkısı olmayacaktır. Benle başlayıp başkalarıyla devam edebilen bir iş dünya markası olacaktır. Bugün dünya markalarına bakın, kimse sahiplerini tanımaz, bilmez kurucularını. Kurucularının belki içerideki hissesi yüzde sıfır nokta bir kalmıştır. Belki de hiç kalmamıştır. Bunlar hepsi global şirketler haline gelmiştir ve hepsi yüz yıldan daha fazladır pazardadır. yüz yılı aşmıştır. Bir insan ömrünün şu an yüz yılı aşma ihtimalinin çok az olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bir kurucunun ya da bir girişimcinin sürdürülebilir bir iş yaratması için onu kesinlikle başkalarına da aktarması gerekiyor. Dolayısıyla hani bu, bu bakış açısıyla bakarsak ülkemiz hep ilerler ve hep ilerlemeye devam eder. Biz bu bakış açısıyla bu yola çıktık. O yüzden hiçbir zaman çalışmaktan da korkmadık. Parayı bulmak için çabalamaktan da korkmadık. Çünkü para bulmadan büyümek söz konusu değil. Büyürken mutlaka para bulmanız lazım. Bu yatırımlarla olabilir, desteklerle olabilir, Ar-Ge teşvikleriyle olabilir. Mesela biz Ar-Ge merkezi haline geldik. altı yıldır Ar-Ge merkeziyiz. Türkiye'nin ilk ve tek arı ürünleri, katma değerli arı ürünleri alanında çalışan Ar-Ge merkeziyiz. Bu kadar yayın, bu kadar akademik çalışmada bu Ar-Ge merkezimiz sayesinde yapıldı. Bu yolculukta biz çok ödüllere layık görüldük. Mesela Türkiye İhracatçılar Meclisi'nden bu sene üçüncü inovasyon ödülümüzü aldık. doksanı aştı ödül sayımız. Ben bu yıl Asya Pasifik bölgesinin en başarılı kadın girişimcisi seçildim. Ödülümü Singapur'dan aldım. Türkiye Odalar Borsalar Birliği tarafından aday gösterildim ve Dünya Odalar Borsalar Birliği'nden de ödülümü aldım. Bu çok büyük bir gurur. Bir e, Türk bir kadın girişimci olarak ülkemi uluslararası arenada bu şekilde temsil edebiliyor olmak e, ve yaptıklarımızın da bu şekilde değerlendiriliyor olması, takdir ediliyor olması büyük bir motivasyon. Ekibimiz için de, firmamız için de, benim şahsen de niye devam etmem gerektiği için hep e, motivasyon unsurları bunlar. Neden durmamalıyım? Neden yolculuğuma devam etmeliyim? Her zaman e, bu nedeni bana evren bu mesajlarla, çeşitli mesajlarla göstermekte. E, dolayısıyla mesajları görün. Yani evrenin size sunduklarını ve bu mesajları görün. Asla vazgeçmeyin diyorum.